Sevgilim. Bak şimdi. Bu neymiş? Bak. Ne bu? 4 euro bak. 3 kilo var içinde ama domuz kendileri. Bak bunlar da öyle. Bak sevgilim. Tavuğa geliyoruz. Bak. Şurada 4 tane but var. Ne kadar? 6 euro. Değil mi? Hiçbir şey değil. Sevgilim. Bana bak şunu. Bak. Şu ne? Bu da domuz. Bak, bak şuradan biraz domuz çekeceğim ben. Ha, şuradan mı domuz sevgilim? Bak bak. Bak 5 euro. Bak. Gülüm. Domuzun komple kaburgaları burada la. Gördün mü?
Şu indirime
Hiçbir şey değil. Bu ne? Bu mu indirime girmiş?
Şu sos falan var ya.
Soslu olan bak neymiş? 3.19. Ananı sikeyim. Gülüm bu 3 kişiye yeter ha. 3 euro la. Domuz. Omuz omuz kızlar domuz. Bak şimdi. Bu ne? Bu kendisi kim? Bu kim? Bak. Bu da domuz. Sevgilim. Sudan ucuz. Anladın mı?
Ekmeğimiz yok.
Ekmeğimiz yok mu? O zaman adam gibi bir ekmek alalım şöyle.
Aa, bu neymiş acaba Amerikan?
Ha bunlar tatlı.
Ha.
Tayinli mayınlı işte bunlar.
He.
Şunlar ister misin bunu?
Mecbur ondan
Ama şey diyeceğim, sabah kahvaltı yapacaksın mı?
Yok. Ha?
Yapacak mısın sabah kahvaltı?
Yapmazsak da götür.
Ya da şundan alalım.
Olmaz.
Şundan da alabiliriz.
O zaman bir tane ondan kendine al.
Bir tane alalım bundan.
Hey.
Tamam gülüm, o zaman getir eldiveni çıkar. <laughs> Noodle ister misin?
Ne?
Noodle.
Noodle mu?
Noodle, noodle.
Noodle ne?
Şu.
Donut.
Donut muydu? Noodle neydi?
Noodle şey o Çin.
Ha, nereli bunlar? He?
Evet.
Nereli, nereli bunlar?
Diyoruz.
Çekin köfteyi de çok güzel yapmıştın ha.
Afiyet olsun.
Bana bak.
Bir daha ister misin?
Bir daha isterim ya.
Gerçekten.
Vallahi isterim çok.
Tamam, en kısa zamanda evimize geçelim yapalım.
Tamam, en kısa zamanda yapalım. Gelelim vodkalara. Bak.
Tamam.
Vodkalar ne kadar? 6 euro.
Seninki şurada bebeğim.
Nerede? Bak Uzo rakı ne kadar? 6, 7 euro. Bu ne? Bu neydi bunun ismi?
Seninki grappa.
Grappa. Bir tane alsak Alsam mı bir tane?
Aromalı.
Doğru olur mu ya?
Evet, kop.
Tamam bir tane alıyorum bak. Ne kadar? 6 euro. Evet.
Tamam. Hadi gel.
Bir dakika. Şimdi seninkilere doğru gidelim. Seninkiler derken sen hani hamile olmadan önce içtiğin şeyler neredeydi?
Ha benim.
Ha şunlar.
Benim onlar evet.
Baba bunlar ne kadar? Bira 1 euro.
9 bebeğim.
Oğlum su 3 euro lan. Bira 1 euro. Oğlum bana bak bak. Hangisi? Hey. Hadi bakalım.
Şöyle hadi.
Tamam.
Hadi gidelim.
Tamam. Bir dakika, burada şaraplara geliyoruz. Gülüm.
Şarap ben siz içmeyeceksen alma.
Yok, ben şarap içmeyeceğim.
Lambrusco bizimki.
Aa baba.
Ay bizimki böyle.
Hangisi bizimki? Ha, Lambrusco. Ne?
Lambrusco di Modena.
He. Şu an ondan içmeyeceğim ama.
Çok güzel.
Canım istemiyor.
Tamam.
Eve geçtiğimizde içeriz. Sonra gülüm. Onu da geçtik. Bunlar kim?
Biraz tereyağı alacağız dedi.
Tereyağı mı?
Şey alacağız değil mi?
Tamam alalım. Korfik.
Ha?
Korfik alacak mıyız?
Aa.
Samsaklı ekmek alacak mıyız? Samsaklı ekmek.
İster misin?
Fransız ekmeği, sarımsaklı. Ha?
Ben bunu beğendim tamam.
Beğenmedin mi? O zaman şöyle bir şey yap. Ülkücü işareti yap. Oğlum ülkücü.
Bu da artık ülkücü.
<laughs> Doğru. Bu da ülkücü abi. Hep ülkücü. <laughs> Doğru.